Özürsüz devamsızlık. Kayıtları yapılan çocukların okula günlük eğitimini aksatmayacak şekilde devam etmelerinin sağlanması esastır. Ancak özel eğitim gerektiren çocukların sosyal uyum ve gelişim özelliğine göre günlük devam sürelerinde esneklik sağlanır. Özürsüz olarak aralıksız on gün okula devam etmeyen çocuğun velisi okul müdürlüğünce yazı ile uyarılır. Bu uyarıya rağmen özürsüz olarak aralıksız yirmi gün okula devam etmeyen ve devam ettiği halde belirtilen süre içinde ücretleri yatırılmayan çocukların kaydı silinir. Bu durum veliye yazılı olarak bildirilir. Çocukların devamsızlıkları e-okul sistemine işlenir ve öğretmenler ile yöneticiler tarafından takip edilir. Özürsüz devamsızlık yapan öğrencinin devamsızlığını e-okul sistemine işlemek için e-okul öğrenci işlemleri öğrenci arama ekranından öğrencinin bilgisini açınız. Sol menüden özürsüz devamsızlık ekranını açınız ve açılan ana ekrandan devamsızlık tarihini, nedeni seçeneğinden tam veya yarım seçeneğini işaretleyiniz ve kaydediniz. Öğrencinin devam eden her özürsüz devamsızlığı için günlük devamsızlık işleyiniz. Özürlü devamsızlık. Okula devam ederken yangın, deprem, sel ve benzeri doğal afet veya anne, baba, kardeş gibi yakınlarından birinin ağır hastalığı, ölümü gibi önemli nedenlerle kendilerine izin verilen tedavi yahut ameliyatı gerektiren bir hastalıktan dolayı okula özürlü olarak devam edemeyen öğrencilerin özürlerinin bitiminde okula devamları sağlanır. Ayrıca öğrencinin ailesi yanında kalmasını gerektiren hastalık, ölüm, aileden birinin askerlik durumu, tarımsal çalışmalar gibi nedenlerle velisinin yazılı bildirimi üzerine bir ders yılında en çok on beş güne kadar izin verilebilir. Bu durumda özre bağlı izinler devamsızlıktan sayılmaz. Özürlü devamsızlık yapan öğrencinin devamsızlığını e-okul sistemine işlemek için e-okul öğrenci işlemleri, öğrenci arama ekranından öğrencinin bilgisini açınız.
Sol menüden özürlü devamsızlık ekranını açınız ve açılan öğrenci özürlü devamsızlık giriş ekranına devamsızlık nedenlerinden öğrenci velisinin belgelerle sunduğu gerekçe doğrultusunda uygun seçeneği seçiniz. Devamsızlık başlangıç tarihini ve gün bazında süresini giriniz. Açıklama alanına özürlü devamsızlık nedenine uygun açıklama yazarak kaydediniz.